Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Copy Constructor ile alakalı ben size oluşabilecek bütün durumları verdim. Tabi buradaki durumları verdim derken yani illa başka yerlerde de vardır ama 3 tane temel aslında kuralı ben size söyledim. Şimdi bakın, bu derste aslında biraz daha Copy Constructor ile alakalı bir şeyler yapacağız ve sınıf mantığını biraz daha iyi anlayacağız. Şimdi bakın, derleyici Copy Constructor'a ne yazıyor? Bir önce bir onu konuşalım. Şöyle bizim elimizde bir class'ımız olsa MyClass diye ve bu MyClass'ın içerisinde arkadaşlar, sallıyorum bir T1x olsa, bir de T2x olsa. Bunların türü hiç önemli değil bizim için. Yani T1 ve T2'nin yerine istediğimiz herhangi bir type'ı koyabiliriz. Integer olur, double olur, başka bir şey olur. Şimdi bakın, siz copy constructor ile bir nesneyi yarattığınızda ya da initialize ettiğinizde arkadaşlar, hayata gelen nesne bir kere ne oluyor? Birebir bu x'i ve y'yi aslında ona kopyalıyor. Yani derleyici hayatta olan nesnenin değerlerini copy constructor'ları ile initialize, yani ilk değer ataması burada yapıyor. <clears throat> Ama burada bir sorun var. O sorun ne? Örneğin şöyle bir char yıldız ptr'niz olsun sizin. Buraya yazıyorum, aslında blok şeklinde göstermem gerekiyor. Bir adres bloğu gibi düşünün bunu. Şimdi bakın, sınıf herhangi bir kaynak kullandığında burada sorun çıkıyor. Neden? Çünkü aynı adresi gösterirse burada bir sorun çıkıyor. Şimdi bakın, sizin char yıldız ptr'niz var ve copy constructor'la aslında siz gittiniz bir şeyi yarattınız. Yarattığınızda bu ptr ile o yaratılan sınıfın ptr'si aynı olduğunda bakın destructor çağrılıyor. Şimdi dikkat edin. Aynı adres değerine sahip bir ptr'nin destructor'ı çağrıldığında işte o adresi aslında siliyor. Ama <clears throat> bir tane daha aynı adresten burada olmak zorunda. Ama onun içini biz boşaltıyoruz copy constructor'la. Çünkü aslında destructor'ı çağırıyoruz. Yıkıcı nesneyi. Ve bu da aslında runtime'da hataya sebep oluyor. Bakın, şöyle bir ptr'niz var. Sizin bir adres değeriniz var. Bunu gidiyorsunuz bir tarafta initialize ediyorsunuz. Sonra tam o copy constructor yaratılıyor, çıkıyor. Onu sildikten sonra bakın biz nasıl bir sorunla aslında burada karşılaşıyoruz. O zaman aynı adres bölgesini burada gösteriyorsanız PTR'de, bunu silerseniz o zaman diğer tarafı da silmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sorun var burada. Şimdi bakın, ben bunu göstermek için size gideceğim, bir sınıf yazacağım. Artık <clears throat> stringleri kullanarak aslında bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi bakın, class name diye ben bir sınıf oluşturuyorum size. Şimdi bakın, bu name'in içerisinde şöyle bir char yıldız pd olsun ve bir int len olsun. Ve aynı şekilde bakın bir public olsun burada. Public'in içerisinde de gidelim, ne yapalım? Name ismiyle bir tane constructor yaratalım. Ama bu name const char yıldız p ile initialize olsun. Yani bunun parametresi olsun aslında arkadaşlar. Aynı şekilde bakın bunun bir copy constructor'ı da olsun. Name const name reference r'si olsun burada. Aynı mantıkla bakın bir tane display fonksiyonu yazalım buraya. Display fonksiyonu bakın const olacak arkadaşlar burada. Ve bu olduktan sonra da int get len olsun burada. Bundan da boyutunu öğrenelim bu dizinin aslında. <clears throat> Ve buraya biz ne yazacağız bir de? Bir tane de destructor yazalım. Name diyelim. Bu destructor'ı da buraya koyalım. Şimdi bakın daha önceki derslerde benim size göstermediğim ama bahsettiğim bir kavram var. Operator Overloading. Bu nedir bakın? Operator Overloading'de name reference'a dönen, reference aslında dönmesini ben ne olarak anlatmıştım size? Bir nesnemiz var. Bu nesneye artı dediğimizde aslında onun geri dönüş değeri de aslında bunun sonucu olsun istiyorum ben. Bunu cout'la aslında göstermiştim size operatörde. Ama şu anda anlatmama çok gerek yok. Buraya geliyorum. Operatör diyorum. Eşittir ifadesine bakın burada. Const name reference r'yi buraya koyuyorum. Şimdi bakın bunların içini zaten ben yüklediğimde doldurduğumda bunların ne olduğunu anlayacaksınız birazdan. Şimdi gidelim. Bunların içini tek tek yazalım arkadaşlar. Bir kere bizim neyimiz var burada. Dışarıda name class'ının bir name'i var. Ama bu const char yıldız p ile aslında initialize olsun. <clears throat> Yani buna ben bu parametreye geçeyim. Şimdi bakın buraya ben bir p verdiğimde bu parametreden zaten geldiği için bakın bunun içerisinde. Yani ben mesela atıyorum bir şey construct etmek istediğimde aslında burada bu const char yıldız p ile ben bunu gösterebileceğim. Şimdi bakın o yüzden geliyorum ben buraya. Önce bunun bir len'ini hesaplıyorum. Yani ben aslında ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu yapacağım. Buradan gitmek daha doğru bence. Benim şöyle bir name sınıfım türünden bir my name'im olsun. Ve bu my name arkadaşlar ne yapayım? Şöyle bir sallıyorum. Mehmet'le ben bunu initialize edeyim. Bunun içerisine bir tane string yazacağım. <clears throat> Ben sana bunu yapmak istiyorum. Şimdi bakın o yüzden gidip burada aslında C'nin basic fonksiyonlarını kullanmak zorundayım. Çünkü daha string class'ını ben size göstermedim. Ama string class'ı da aslında bu işlemleri yapıyor bakın burada. O yüzden bakın buraya len diyorum ve strlen diye bir fonksiyonumuz vardı bizim. Nerede vardı? Şöyle include diyorum. C string diyorum buraya bakın. C'nin string kütüphanesinde strlen'e gidiyorum. P'yi koyuyorum. Bunun örneklerini zaten yapmıştık. Şimdi bakın buraya geliyorum pd'ye. Pd'ye geldiğimde new char diyorum. Yani burada aslında dinamik bir dizi yaratıyorum.
Çağır diyorum. Ve bunu len artı 1 ile aslında initialize diyorum. Ve str copy fonksiyonum vardı benim. Bu copy fonksiyonuyla pd'ye p'yi aslında veriyorum arkadaşlar. Şimdi bakın ben pd'ye bunu verdiğimde zaten dikkat edin bakın. Şuraya tabii new yazacağım. Bakın ben bu pd'ye verdiğimde buradaki bu private nesneyi aslında doldurmuş oluyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu name'in içerisinde. <clears throat> Şimdi bakın bir de bunu ne yapalım? Biz yazdıralım aslında. Cout'la gideyim ben bunun pd'yi burada yazdırayım. Yani sadece yazdığını görmek için arkadaşlar. Başka bir şey için değil yani. Çalıştırıyorum bunu. Tabi burada diğer fonksiyonların hiçbirini şu anda set etmediğim için bunları tabi bildirmişsin ama kullanmıyorsun diyor. Tekrardan çalıştırıyoruz. Constructor'ı şu anda çağırıyor. Çağırdığında arkadaşlar pd'ye Mehmet yazısını atıyor burada bakın. Şimdi dikkat edin bakın ben burada constructor'ı kurduğumda artık my name name class'ının içinde olduğu için ve ben constructor'ın yapısını bakın buna göre koyduğum için artık yan tarafa mesela bir string koyduğumda bu string'in içerisindeki değerlerle bakın bunu özelleştirebiliyorum arkadaşlar. Yani bu name'in constructor'ını ben const char yıldız p ile ben verdim de bakın initialize ederken şu anda my name'in içine geçip ben bu kavramı aslında çağırabiliyorum bakın burada. Peki bakın ben buraya Mehmet geçtim my name'in içerisinde. Sallıyorum name my name 2 olsun ve bunu da my name ile çağırmaya çalışayım ben. Şu şekilde. Yani my name'i yarattım. My name 2'yi de buna initialize etmeye çalışıyorum şimdi. Bakın sadece pd Mehmet yazısı burada çıktı. Yani bakın buraya default constructor çağrıldı ama burada başka bir constructor çağrıldı. O da copy constructor oluyor. Ve bakın copy constructor'ı ben daha özelleştirmedim burada. Bu yüzden aslında benim yaptığım bir şey yok. Şimdi bakın gidelim burada hemen şu ikinci fonksiyonumuzu da yazalım. Şimdi biz bakın burada ne yaptık? New char'la aslında pd'yi yarattık. Str copy ile bunu yaptık ve myName'in içerisine artık bunu geçebiliyoruz. Şimdi name'in yani destructor olan name'in içindeki parametreyi ben nasıl yapacağım? Şöyle tilde ile name yazıyorum. Şimdi bakın ben bu destructor'ı çağırsam da çağırmasam da bu objeyi burada yok ediyor. Zaten kendi yazıp kendi yok ediyor burada. Ama ben bu name'i yazdığımda artık burada ne biliyorum? Bakın pd new char'la aslında dinamik bir dizi yaratıyor burada. Bu ne demek? Dinamik bir dizi yarattığı için benim burada bunu geri vermem gerekiyor. Ama bakın ben burada p'yi alıyorum. Burada herhangi bir şey almıyorum. Hangi değerim benim burada var? İşte pd değerim benim burada var bakın. Çünkü pd'ye str copy ile gittim bunu yazdım. O yüzden bakın buraya geliyorum. Delete diyorum.
PD diyorum. Destructor'ın içerisinde aslında bunu çağırıyorum. Ve hatta ve hatta cout diyorum burada ve destructor'ı da buraya yazıyorum. Neden bunu yazıyorum? Buradaki insanlar görsün diye aslında. Yani şu anda siz de bunu fark edin ve görün diye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> PD'yi ben burada Mehmet yazdım. Mehmet yazdıktan sonra destructor'ı bakın burada iki kez çağırdım. Ama sorun şu. Ben my name'i burada yarattım da constructor, bakın bu constructor copy constructor ile yaratılmadı arkadaşlar. Yani bu default constructor ile yaratıldı. Ben burada dinamik bir dizi tanımladım. Ama aşağıda bakın delete pd diyorum. Delete pd dediğimde bakın bunun değerinde ben gidip new char'la dinamik bir dizi yaratmadım. Ama default constructor'ın içerisinde pd'yi yine gidip yok etmeye çalıştım arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım. Yani bakın siz ne yapıyorsunuz? Şu new char'ı yaratıyorsunuz burada. Burada dinamik bir alan açıyor musunuz ikincisinde? Açmıyorsunuz arkadaşlar dinamik alan. Ama ben destructor'ı çağırdığımda o yine içindeki pd'yi yok etmeye çalışıyor. Bu hatalı mı? Kesinlikle hatalı arkadaşlar. O yüzden bakın ben gidiyorum şu copy constructor'ın içerisine. Bu adreslerle alakalı sorun çıkacak diyorum ya. Kesinlikle burada çıkacak aslında. Const name'in içerisine bakın. Len'i veriyorum buraya ve len'i rlen olarak buraya koyuyorum. Neden rlen olarak koyuyorum? Neden strlen yapmadık burada? Çünkü arkadaşlar copy constructor'la siz bir şeyi initialize etmek istediğinizde bakın dikkat edin. Mehmet burada zaten veriliyor. Mehmet veriliyorsa zaten bunun aslında içindeki karakter dizisi de aslında verilmiş oluyor. Aynı mantıkla bakın. Siz buraya geldiğinizde my name'i initialize ettiğinizde zaten bu copy constructor'ın içerisindeki referans kavramı zaten len'in içerisinde bulunuyor. Yani aslında ben bunun zaten boyutunu bakın len'e atadığım için ve len de aslında private bir obje olduğu için rlen dediğimde bu len'i buraya atayabiliyorum arkadaşlar. O zaman aynı mantıkla ben gidip copy constructor ile yaratılan değişken için private'da bulunan bu pd'yi set edebilirim. Çünkü ikisi ayrı şeyler arkadaşlar. O yüzden bakın new char diyorum. Evet, char'ın içerisine len artı 1 diyorum. Ve str cpy'yi burada çağırıyorum. Nereye? Pd'ye atıyorum. Ama bu sefer bu pd'ye pd'ye bir şey atamıyorum. Niye atacağım? R'ın pd'sini atacağım arkadaşlar. Referans. Bakın referansı buraya geçtiğimizde artık her şeyi referansa karşı tarafa atamamız gerekiyor. Ben bunu yapıyorsam arkadaşlar burada bakın destructor'ı çağırdığımda bu sefer iki objeyi de gerçekten benim için yok edecek burada. İkisinde de artık pd var çünkü. Ve cout'ta geliyorum. Copy constructor yazıyorum buraya. Yani D koyuyorum de. Ve çalıştırıyorum bunu.
PD Mehmet, copy constructor, destructor ve destructor aslında burada yazdırdı arkadaşlar. Aynı mantıkla bakın biz burada ne yapalım? Gidelim şurada. Şunu da hatta yazdıralım. PD'yi burada yazdıralım bence. <clears throat> Çünkü bakın destructor çağrılana kadar bunlar dinamik hayatına devam ediyor aslında burada. O yüzden bakın geliyorum. Çalıştırıyorum tekrardan. Mehmet PD, copy constructor çağrılıyor. PD Mehmet. O zaman bakın bu my name 2'nin aslında elemanı oluyor. Destructor ve destructor burada ikisinin içinde çağrılıyor. O yüzden bakın biz adres bloklarının hepsini zaten geri vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şu diğer fonksiyonları yazalım. Bir display'imiz var bakın burada. Tabi bu constructor, copy constructor'ı buraya yazmışım. Neyse, orada kalsın. Hem bunlara da alışmış olun kodların içerisinde. Display const'u buraya yazdıracağım. Display const fonksiyonunda bakın void'e geri dönen name'in display'ini ve const'u buraya yazmam gerekiyor. Yoksa hata alırım. Const'u ben burada yazdırmak istemiyorum. Ne yapacağım? Cout'la gideceğim. PD'yi buraya koymam gerekecek. Çünkü PD sınıfın PD'si artık. Ama o değişkene ait PD. Yani bu PD this PD. Bunu da yazabilirsiniz. Ha, bir dakika. Nokta ile değil. Şöyle yazılıyor. Tamam. Bunu da yazabilirsiniz. Sadece PD'yi de yazabilirsiniz. Çünkü PD private bir PD ve bu fonksiyon class'ın içinde olduğu için zaten sıkıntı çıkarmayacak. Şimdi bakın. Display'i de yazdık. Bunu yazdıktan sonra int get len fonksiyonunu da buraya koyalım. Bunun için de aslında arkadaşlar şöyle geliyorum. Şuraya. Bu ama neyin len'i olacak? Name'in get len'i olacak. Burada sadece return len'i zaten constructor'da doldurduğum için buraya bunu yazmam yetecek arkadaşlar. Şimdi bakın. <clears throat> Gidelim. Bu my name 2'yi zaten anladık. Şöyle bir my name'i burada ben display diyeyim önce. <clears throat> Constructor'lar zaten yazılacak. O olacak, bu olacak burada. Mehmet, Mehmet, destructor'ı zaten burada detaylı bir şekilde yazıyor. Şimdi display'i yazdığımız için artık bu standart constructor'ın içindeki şunları kaldırıyorum. Copy constructor'daki kalabilir. Şimdi bakın ben gideceğim bir func fonksiyonu da yazacağım buraya. Void func diyorum. Buna da gideceğim, ne yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Name türünden aslında bir p atayacağım. Ve bu p'yi atadığımda diyeceğim ki cout diyeceğim. Func Calling func diyeceğim burada. Endl diyeceğim. Aynı şekilde cout, buraya ne yazacağım? Func done yazayım. Endl yazayım. Ve burada bir get char çağırayım. Yani bir enter enter bekleyeyim burada. Şimdi bakın, ben bunu yaptığımda burada ne olması gerekiyor? Name p'yi buraya ben geçtiğimde bakın, func'ın içerisine gideceğim. My name'i geçeceğim. Şimdi ben my name'i geçtiğimde burada ne olması gerekiyor? Copy constructor'ın çağrılması gerekiyor. Çünkü parametrelerin içerisinde copy constructor zaten bunu initialize ediyor. Şimdi bakın, buraya geldiğimde copy constructor bakın Mehmet'i initialize ediyor display'de. Bakın, display'de gösteriyor. Copy constructor pd Mehmet'le initialize etti. Calling func, func done dedi. Ve buraya enter'a tıklıyorum ve destructor'lar aslında sırasıyla çağrılıyor. Yani aslında copy constructor bakın bu fonksiyon içerisindeki değerlerle de aslında çağrılıyor. Aynı mantıkla bakın ben ne yapabilirim burada? My name diyelim. Get len derim. Bakın, len'e artık sadece bir fonksiyonla ulaşabiliyoruz. Len'e içindeki değeri değiştiremiyoruz. Ya da atıyorum my name diyorum ya ben burada. My name'i display ettiğimde mesela burada yazdırdığımda bunların değerlerinin hiçbirine ulaşamıyoruz. Bunların hepsi class'a ait. Bakın, hepsini kullanıcıdan sakladık. GetLen'le sen bunun değerini alabilirsin ama içerideki o yapıyı asla değiştiremezsiniz arkadaşlar. Ben class'ların güzelliği bu. Sadece bir değişken üzerinde bunların hepsinin fonksiyonlarına ya da atıyorum gerçekten bu değişkenlerin değerlerine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın, bunu çalıştırıyorum tekrardan. Bunlar yine Mehmet, copy constructor, calling func çağrıldı. Destructor name'i Mehmet olarak yazdırdım ve destructor'ı gösterdim. Get'lerini de burada çağırdığımda aslında bunu yazdırmadım. Yazdırabilirdim ama bunu hatta yazdırayım şu anda. Cout'la bunun len'inin ne olduğunu da yazdıralım. Endl olsun burada ve çalıştıralım tekrardan. Şöyle enter'a tıkladığımda 6 Mehmet ve destructor aslında burada detaylı bir şekilde çağrılıyor arkadaşlar. Yani biz bu fonksiyonların hepsini bakın bu şekilde gerçekten gösterebiliriz. Bunları yazdırabiliriz de. Hatta şunu da sileyim de ben copy constructor'da ilk kere çıkmasın. Sadece constructor uyarısı versin. Ve biz gerçekten ne yapabiliriz? Bakın, şuradaki ifadelerle initialize edebiliriz. Display ile gösterebiliriz. Func'a geçtiğimizde copy constructor'ı çağırabiliriz aslında. Ki o çağrılıyor aslında arkadaşlar. Ve copy constructor'ın yapısına bakın, bakın burada rlen'le. Ben oraya bir nesne verdiğim için, artık referans verdiğim için o referansın len'ini atıyor. Char'ını oluşturuyor. Str copy'sini oluşturuyor ve bakın dikkat edin. Artık destructor'da biz iki kez bu nesneyi yok etmiyoruz. Bir kez yaratılan bir nesneyi iki kez yok etmiyoruz burada. İki kez yaratılan nesneyi iki kez yok edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ben ne yapacağım size? Gideceğim şu name operatör kavramını aslında size göstermeye çalışacağım arkadaşlar.